Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlük rutin antrenman yapacağım. Yanımda kimse yok. Bugün yalnız süreceğim. Şimdi gidiyorum bir yerlere. Atlayıp zıplayacağım. Dediğim gibi rutin bir antrenman yapacağım. Umarım güzel bir video olur. Yani biraz sıkıcı olabilir ama tek başıma olduğum için bir şeyler yapmaya çalışırım. Evet, şimdi bu konferans salonuna geldim. Burada kamerayı koyacak bir yer bulup direkt antrenmana başlıyorum.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
Meydana gelmiştim bizim klasik spotlara. Ama dün yağmur yağdığı için buralar daha kurumamış. 180 atarken toplarken falan bisiklet felaket kayıyor. O yüzden buradan vazgeçeceğim şimdi. Bilmiyorum nereye gideceğim. Ya gelirken bayağı sürdüm de oraları çekemedim. Tek başına olunca. Böyle düz bir zemin olması <laughs> gerekiyor çekebilmek için. Evet, aradan bayağı bir zaman geçti. Bizimkilerle buluştuk. Dışarı çıkmaya karar verdiler. Şimdi buraya quarter yapıyoruz. Bu yeni yapılan Funbox bayağı güzel oldu. Ben daha hiç atlamadım, çaktırmayın. İsmail abim helal. İşte buradan indikten sonra fazla hız alıyoruz. Yani BMX'ler olarak. Onun için de buraya bir quarter yapıyorum şu anda. Evet, salak. Helal. İşte öyle. Şimdi buraya quarter yapacağım. Onu da çekeriz.
Yeah. New time, same mindset. Reminiscing where your mind at. Thinking about the dead man's life. Why would anybody want that? Yeah, why would anybody want that? Yeah. New time, same mindset. Reminiscing where your mind at. Thinking about the dead man's life. Why would anybody want that? Yeah, why would anybody want that?
Yeah.
Yeah.
Yeah, new times with own mindset. Can you tell the difference? Something in the water.
Evet, şimdi burası olduğu kadar oldu. Şöyle yukarıdan göstereyim. Ananı düşüyordum. İşte böyle. Şimdi buradan açı için indirdiğim kumları şu yola atacağım ki yumrular azalsın, biraz düzleşsin.
Right? Yeah, that's why he gave his blood, right?
Bunlar da burada uçuyor. Gaza geldi. Neyse öyle.
Back for your morning. Check it down on that toxin. Wrong pipe when you coughing. Climb back in your coffin. Why you really miss the grave, huh? Guess you ain't like walking and talking. <laughs> Ain't got that on repetition. Ain't worried about reputation. You just surviving, not living. But these is facts and you know. This song is just for his children. You supposed to be the example. Make sure they see there's a difference. Yeah. I don't know what y'all got, man, but it's I obviously need that, man. Like I'm over here losing my mind, and for whatever reason, even on the days when y'all just got shit days, man. Like y'all just, it's just different. It's different.
Evet. Bu 29 jantla bugün 360 attı. Onun videosunu koyarım buraya. Neyse bunlar burada bunu sertleştiriyor. Ya sürüşe geçeriz dediğim gibi birazdan kararlaştırırım. Ya videoyu kapatırım ya sürüşe geçeriz.
T-bok atayım mı?
Skırt. Evet, Tuna T-bok atıyormuş. Atamadı. Ölüyordu. Evet, 360 deneyecekmiş burada. Burada atamaz ama.
Ele gala anca o kadar.
Aga be.
Abim biraz
Hadi hadi. Sen ne yapıyorsun? Aa, no foot. Hadi. Helal. Bunlar uçuyor öyle, ben de oturacağım. <laughs> Aa, çok güzel güneş çıktı lan, havaya bak. Evet, rampanın yolu burası. Buradan yol açtık. Böyle geliyoruz. Evet, bu yeni yapılan Funbox. Burada yani biraz büyük de, ne kadar büyük. Açıkçası Burdur'daki en büyük rampa diyebilirim yani. Ne diyeyim. İşte burası böyle. Burası inişi. Bildiğiniz Funbox gibi inişi var. Sonra buradan da dediğim gibi fazla hız aldığımız için duramıyorduk. Buraya quarter yaptık. Birkaç defa denedik falan filan. Öyle yani. Video güzel olmadı gibi, oldu gibi de. Oğlum havaya bak lan, çok güzel oldu. Oy oy oy. Tuna abim bir şey dedi ama ne dediğini çözemedim.
Yapamadım.
Ne yaptığını da bilmiyorum.
Evet, videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Umarım güzel bir video olmuştur diyorum. Hava bayağı karardı. Şimdi eve doğru yola çıkacağım. Burada çöktük, oturuyoruz böyle. Ne yapıyorsunuz lan? Öyle yani. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın.